Evet arkadaşlar, kamp zamanındayız. Arkadaşlarım da arkamda. Tek tek tanıtacağım. Emir, Mustafa, Doruk, Çınar, Ayşenil. Tabii daha yeni gözlüğü getirdiğim için ondan heyecanlılar. Ve Lena. Lena'yı siz önceki videodan tanırsın. Evet arkadaşlar, kamp günündeyiz. Arkadaşlarım da burada. Mirza, Emir, Ayşenil, Doruk, Çınar, Mustafa, Lena. Bizim arkadaşlar böyle kamp nasıl geçti Mirza?
Bence çok iyiydi. Çok iyi oyunlar oynadık. Çok güzel.
İnanılmaz eğlenceli.
Evet, sucuk ekmek de çok güzel.
<laughs> Tabii o da güzeldi. Emir.
Bence kamp aşırı güzeldi. Sucuk ekmek yedik. Eğlendik, oynadık. Zaten ben aşırı abur cubur getirdiğim için karnımız şişti. Ve böyle bir planımız var. Gece 3'te uyanıp tekrar video çekebiliriz.
Ve onu yapacağımızdan hiç kesin yapamayacağız.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, yapacağımıza çok inanıyorum. Kesin yapamayacağız. Arkadaşlar şimdi Ayşenil'e soruyoruz. Sen nasıl geçti?
Bence kamp çok güzel geçti. Çok eğlenceliydi böyle. Çok eğlendik.
Evet.
İlk defa okulda böyle bir şey oluyor. Çok heyecanlıydım.
Evet.
İlk defa arkadaşlarımla beraber uyuyacağım. İnşallah sizin de okulunuzda kamp yaparlar yani.
Güzel geçer. İnşallah. Lena.
Bence kamp aşırı güzeldi. Niye? Çünkü
Sucuk ekmeğin tadı lezizdi. <laughs>
geçen hafta sıkıntı olduğu için gidemedik, siz de biliyorsunuz.
Orada kıyamet kopardık.
Evet.
<laughs>
Sonra da bugün olduğumuz için çok sevindik.
Evet. Çınar.
Ya arkadaşlar zaten kamp hala devam ediyor.
Ve biz zaten ayrı kestirdik.
Zaten biz ayrı kestirdik. Bayağı bir video var. Olacak.
Bayağı. Kanki senin kamp nasıl geçti?
Ama
Genel sorun.
kısaca güzel geçti. Hala da geçiyor güzel.
Doruk.
Var.
Çok güzeldi. Sıcak ekmek lezizdi. Çok eğlendik.
Leziz.
10.000 olur.
Bayağı.
Birkaç saat uyuyacağız.
Mustafa.
Bence eğlenceliydi. Sucuk ekmek yedik ve film izledik.
Evet. Şimdi daha biri kalmadı değil mi?
Evet, şimdi bence çadırları gezdirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi herkesin çadırını sırayla gezdiriyoruz.
Bir YouTuber'la yardımcısının çadırı. Şu tarafta.
Arkadaşlar ilk önce buradan başlayalım. Öyle
Arkadaşlar çadırları anlatmadan önce lütfen Can'ın kanalına abone olup like atarsanız unutmayın.
<clears throat> like atmayı unutmayın ve zili çalmayı unutmayın.
Evet.
Ve tabii ki de takip etmeyi de.
Evet.
Bir de güzel güzel yorumlar yapın, yorumlarınızı Geldiğinde size mesaj gelir ve daha
Zili açarsanız her yeni video
Evet.
çok izlenme alırız. Ve böylece biz işimizi yaparız.
Yani siz bazı yerlerde eğer video gelmedi, video gelmedi derseniz bildirimleri açınca direkt telefonunuza mesaj gibi geliyor.
Bildirimleri açın. İlk
Burası şimdi
Çınar ve Doruk'un şeyi.
Arkadaşlar burada Çınar ve Doruk'un yeri. Çınar sen de tanıtabilirsin kendin.
Abur cubur.
Evet arkadaşlar, Çınar ve Doruk'un yeri.
Merhaba arkadaşlar. Burası bizim yerimiz.
Evet.
Burası ikimiz.
Şöyle küçük bir tane peluş var.
Evet, kısaca tanıtabilir misiniz?
Adını bilenler, adını bilenler yorumlara kısaca adını yazsın.
Şöyle şuraya bir fener var.
Ya normal adını yaz.
Ya adını yazın.
Şöyle küçük bir fener.
Bakın. Evet. Aç şimdi bizim feneri bir görelim.
Şarj yok.
Tamam, şarj yok. <laughs> Şimdi normalde şurada bir ışık olacaktı.
Şurada yiyeceklerimiz.
Suluk, yiyecek. Tabi <laughs> Tabi neredeyse bir gün
Mandalina.
Bir gece boyunca köprü.
Bir çeyrek günde yani yarının 7'sine kalkacağız.
Her 9'unda.
Ya oğlum 7'sinde öğretmen dedi ya.
Ha bak burada da şeyler, burada da bizim aletleri, Kamp aleti.
Kamp aleti. Şimdi arkadaşlar öbürüne geçiyorum daha bittiyse. Bitti. Evet arkadaşlar, ikinci kampa geçiyoruz. İkinci kamp.
Burası
Mirza, Mustafa, Atabera. Hadi geçin.
Burası büyük bir çadır. İçine bazı şeyler sığabiliyor.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buna isim koymak istiyorum. Aklımda bir şey yok. Lütfen yoruma yazın bunun ismini. Telefon mu var?
Evet arkadaşlar, Çınar'ın çadırından başlıyoruz. Burada Doruk Çınar, atıştırmalıklar ve sulukları. Böyle bir güzel bir ortam.
Bir dakika, yerli oyuncağı tanıtmadık.
Arkadaşlar bu oyuncağı yorumlara yazmayı unutmayın adını.
Ya adını ama.
Evet, adını. Şimdi öbür çadıra geçiyoruz. Emir sen buradasın.
Ve büyük bir çadır bu.
Emir sen bizim çadıra geç, hazır olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada Mirza. Allah.
Bir yıl oldu bu. Bu bir yıl oldu arkadaşlar. Ben hala buna isim bulamadım. Yorumlara yazın, like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü biz işimizi yapıyoruz ama işimizi yaptığımız halde- Evet.
Ve bazen bak bazen video gelmiyor, o yüzden zili açmayı unutmayın.
Evet, o yüzden Siz de diyorsunuz ki yorumlarda, ben yorumları okuyorum. Abi bana video gelmedi abi diyorsunuz. Bildirimleri açarsanız video geldiğinde anında aşağıya iner.
Ha yani, bak, yorumlarda demiyorlar ama yani sorun yaşarsanız. Evet arkadaşlar, burada Çınar ve Doruk'un çadırı. Burada bir Stitch var, adını. Evet, adını da söyledim. Bravo bana. <laughs> Neyse. Burada atıştırmalıklar ve sulukları var. Hemen öbürüne geçiyoruz.
Mustafa ve Mirza kalıyor. Burada yastıklar. Burada el feneri.
Arkadaşlar
Bunun adını yorumlara yazmayı unutmayın çünkü ismini bulamıyoruz.
Bir de arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açın. Çünkü diyorsunuz ki
Unutmayın. Bazen yorumlarda olmuyor da Bazen size video gelmez, hayır.
size video gelmiyor.
Olur da ki bir sorun yaşarsanız bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bizim çadır bu. Burada çantam, sulum, Emir, uyku tulumumuz, Emir'in yastığı, Emir'in uyku tulumu.
Ve aynı çadırda YouTuber'la yatıyoruz.
<laughs> İyi. Arkadaşlar şimdi öbür çadır kimin olacak? Kısaca gezelim şöyle. Ayşe, senin çadırın nerede? Senin çadırın nerede? Ya göster göster. Göster göster. Bu mu? Hadi bekle. Başlıyoruz. Bekle bekle. Ayşe'nin sen gir. Seninkini gösterelim bir de.
Tamam, hemen açıyorum.
Seninki de uzun açılıyormuş ha. <laughs> Hadi geç.
Burada arkadaşımın çantaları var, yorganlar var. Tavşan oyuncağı var. En sevdiğim hayvan da tavşan.
Arkadaşlar Size hep hızlı anlatayım.
Burada
Ayşe'nin en sevdiği hayvan tavşan. Burada tavşan yastıkları, arkadaşının çantası, burada uyku yani montları uzanmak için bilirsiniz, mont çok güzel.
Evet.
Öyle yani. Böyle. Şimdi Lena'nınkine geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben biraz ve gireceğim.
Lena'nın sanırım bir sorun yaşıyoruz. Evet, yaşamıyoruz, ben yanlış gördüm. Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın burası benim çadırım bu da yiyecek içecek.
uyku tulumu, yiyecek içecek. Burada da terlik, mont ve oyuncaklar.
Bunu belki bazı kızlar bilir. Bunun adını yorumlarda yazın. Bilen kızlar bunun adını yorumlarda yazsın.
Ben bilmiyorum valla. Siz söyleyin yorumlarda, okurum ha. Evet arkadaşlar, şimdi Ayza ve Maya'nın çadırına geçiyoruz. Siz bir açabilir misiniz?
Ben açıyorum. Açılmıyor.
Açın açın. Evet arkadaşlar, ortamı göstermek gerekirse böyle. Şimdi yok. Sadece çadır gösterip geçeceğiz. Sanırım bir sorun yaşadık arkadaşlar. İnanılmaz iyi, tam videodayken sorun yaşadık. <laughs>
Arkadaşlar Çınar'ın kanalını da takip etmeyi ve like atıp abone. Evet arkadaşlar, Can'ın kanalına olduğu gibi Çınar'ın kanalına da abone olun. Like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Çınar'ın 10.000 abonesi var ve daha fazla olmak istiyor. Çocuk gerçekten emek harcıyor.
Herhalde sen 10.000'i salladın.
10.000 evet.
Evet tamam.
11.700.
Ben bakmamıştım. Neyse hadi gel. Çınar, ilk önce Ayza ve Maya'nınkini göstereceğiz. Şunu açayım.
Açıyorum. İçi böyle. Burada yastık, peluş, valiz ve mont. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ortam böyle yani.
Evet yani.
Genel olarak böyle.
Arkadaşlar bizim işimizi tamamlamak istiyorsanız dediğimiz gibi Stitch'e bir tane isim ve Penguin'e bir tane isim bulun. Ayrıca like atıp abone olun çünkü biz işimizin karşılığını alamıyoruz. Can da burada. Mustafa Alıyoruz da bir tık böyle
Alıyoruz da. Ya kanka bir tık, hayır. Bir tık bir tane azıcık daha şey ihtiyacımız var.
Yani videoyu kalanını izleyin ve bütün videoyu izleyin.
Arkadaşlar ayrıca
Yani
Filistin için bir tane yardım kumbarası şey.
Evet arkadaşlar, neredeydik Mirza? Çınar da burada.
Arkadaşımın 10.176 abonesi var. Ona da destek olmayı unutmayalım.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi çadırları göstermeye geçiyoruz. Çadırda böyle öbür çadır.
Gördüğünüz gibi hepsi muhteşem bir şekilde dizilmiş.
Arkadaşlar burada bir tane, iki tane peluş, bir tane yastık, çanta, valiz. Bunu da geçiyoruz ve suluklar. Şimdi arkadaşlar biz yavaştan halı sahada yapıyoruz bu arada kampı.
Şimdi halı sahadan çıkarırım.
Arkadaşlar şimdi Evet.
Daha bir çadır daha var.
Hangi çadır, hangi çadır, hangi çadır? Evet. Bu çadırı daha göstereceğiz.
3 kişinin yaptığı bir çadır.
Arkadaşlar
En büyük çadır bu.
Arkadaşlar şimdi sürpriz olacak. Hazır mısınız? Oo.
Böyle içi
Arkadaşlar içi gerçekten çok büyük. Peluş, peluş, peluş. Mont,
Örtü var.
Örtü, peluş, yastık. Sanırım hayatımda gördüğüm en büyük yatak. Burada bir şişme yatak var, yumuşak.
Evet, çok
Ondan başka burada yiyecek, çanta. Şimdi geçiyoruz.
Şimdi Yeşilyurt Açık Koleji'nde çekiyoruz bu videoyu.
Yavaştan Geleceğim.
Evet yani eskiden karıştırma bir şey.
Katılmak istiyorsanız.
Bekle bekle.
Siz de bu okula katılmalısınız. Aşırı iyi bir okul. Çok etkinlikler yapılıyor.
Ama bu okulda arkadaşımın Evet, arkadaşım Çınar'ın 100 bin
Çınar. 100 bin ne alaka? 11 bin.
11 bin bir 167 tane abonesi var.
Onu da destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açık tutun.
Evet. Arkadaşlar şimdi sırayla
Takipçi olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi hepsini sırayla gösteriyoruz.
Yani şekil bir çadır. Çok güzel.
Arkadaşlar burada valiz, suluk, peluş, yastık, valiz söylemiştim herhalde. Ve mum. Bu kadar.
Yani gereken her şey var.
Geçiyoruz.
Her çadırda gereken her şey var.
Evet. Öbür çadıra geçiyoruz.
Ve bu en büyük çadırlardan biri.
Kamp.
Video Bir de kamptayım, o yüzden çok heyecanlıyım.
Kamp ve video. Evet arkadaşlar burayı da gösteriyoruz.
Ve bam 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 bam.
İçi inanılmaz iyi.
Ve aşırı büyük. Kalacak çok yer var.
Ay. Arkadaşlar şimdi kısaca anlatıyorum.
İnanılmaz.
Peluş, yastık, örtü, örtü, peluş, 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 suluk, örtü, yastık, yastık ve çantalar.
Gereken her şey var.
Ben yokum.
<sighs> Yavaştan bir dışarıya geçelim. Arkadaşlar Çınar'ın YouTube kanalı video Arkadaşlar Çınar'ın YouTube kanalı videosunu videonun sonunda söyleyeceğiz. Bu yüzden beklemede kalın.